One New One firmaların ellerindeki farklı formatlardaki, farklı platformlardaki CV havuzlarını yapay zeka yardımıyla tek bir tuşa basarak bir havuza alıyor. Bunları yapay zeka ile saniyeler içerisinde sınıflandırıyor. Ondan sonra firmalar pozisyonlarını, yani ilanlarını sistemin içerisinde yüklüyorlar. Ondan sonra da tek bir tuşa bastıklarında akıllı eşleşme dediğimiz süreç başlıyor. Saniyeler içerisinde yapay zeka tüm havuz içerisinden bir en uygun adayları seçiyor. Üzerine de kendisi akıllı mülakat dediğimiz mülakatı gerçekleştirip ilk işverenin önüne bizim kısa liste diye tabir ettiğimiz adayları dakikalar içerisinde getiriyor. One New One 1 milyon dolar değerlemenin üzerinde bir yapıyla Türkiye'nin en büyük kurumsal firmalarına hizmet veren, ekibi de her değişimde daha da güçlenen bir yapı olmuş durumda. Tunç Erman, One New One'ın kurucusuyum. İstanbul'da doğdum. 43 yaşındayım. Çocukluğum Caddebostan'da kozmopolit bir çevrede geçti. Birçok farklı kültürden insanla arkadaşlığım vardı. O zamanlar hem azınlıkların hem Türklerin birçok kişinin böyle olduğu böyle bir gerçekten kozmopolit bir yapıydı. Benim çocukluğumda hani şimdi o kafeler falan yoktu tabii. Hani daha böyle biz bayağı sokakta da oynayabiliyorduk yani. Hani top oynayabiliyorduk, şey yapabiliyorduk. Daha güzel zamanlardı. Okulda popüler bir arkadaş çevrem vardı. Ben yüzme takımındaydım, basket takımındaydım aynı zamanda. Tiyatro oynuyordum. Hatta birçok oyunda başrol oynamışımdır. Ortalamanın da üstünde bir öğrenciydim dedim. Yani hani çok böyle çalışkan demeyeyim ama ortalamanın üstünde bir öğrenciydim. Hani ben o kolejde de üniversitede de özel okullarda okudum ama orta birden üniversite sona kadar da %100 burslu okudum. Fizik okudum ben aslında. Sonrasında MBA de yaptım. Tabii fizik bambaşka bir noktaydı. Hani yani fizik hani gerçekten şey yapmak kolay değil. İşte bizim sınıf birincimiz şu anda işte İsviçre'de şeyde CERN'de çalışıyor yani. Hani öyle bayağı bilim adamı yetiştirme şeylerindelerdi. Herhalde sektörün dışına çıkan 30 kişi girdik, 5 kişi mezun olduk zaten. Üniversiteden sonra bir kısa bir yani bankacılık tarafında şey oldu o noktada ama bankacılığın bana göre çok olmadığını düşündüm. Ama çok şey öğrendim. Yani finansal tablo, onları öğrenmek çok önemli bir şeydi. İnsan kaynakları piyasası 24 yaşında tanıştım. O zamanlar daha gazetelerde iş ilanları veriliyordu. Ama biz işi dijitalleştirmeye çalışan, daha dijitalleşmenin ilk nüvelerini yapmaya çalışan bir ekiptik. 27 yaşımda aslında kendi headhunting danışmanlık firmamı kurdum. O zaman da bankaların böyle parladığı, uzun işe alım yaptığı bir dönemdi. Ben de bankacılığı da bildiğim için ne yapıyorduk? Firmalar bize şunu söylüyorlardı. İşte şu kriterlerde, şu şekilde, şöyle kişilere ihtiyacımız var. Biz de ekip olarak işte o kişileri bulup aslında bir nevi headhunt yapmaya çalışıyorduk. 20 küsür senedir aslında bu işe alım piyasasının içerisindeyim. Havacılıkta çok yoğun bir şekilde çalıştım. Perakende sektörüyle çok yoğun bir şekilde çalıştım. Hep bu sektörlerde personel tedariği, temini üzerine çalıştık. Veya bize toplu olarak projelerinde de misal işte Pegasus Hava Yolları'nın 5 Seneye aşkın süre bütün işe alımını yönettik. Ama bütün işe alım demek şunu ifade ediyorum. Yani genel müdürlükteki kadrolardan havalimanındaki kadrolara kadar ki bütün işe alımı herhalde 5 senede 2500'ün üzerinde bir işe alım gerçekleştirdik. Sonra perakende sektörü geldi, IT sektörü geldi ve onunla beraber de yoğun, büyük montanlı işe alım projeleri yürütmeye başladık. Türkiye'nin en büyük istihdam projelerini belki de hayata geçirdim ben ekibimle beraber. Senede 1000 kişi, 2000 kişi işe alım projelerinden bahsediyoruz. Zaten One in One fikri de orada ortaya çıktı. Çünkü 100 kişi işe almak için 3500 falan telefon görüşmesi yapmanız lazım adaylarla. Bu ciddi bir iş ve devamlı aynı şeyi yapan bir ekibinizi yaratmanız lazım. O ekip durmadan gelişiyor. Tabii her zaman aynı şeyi yapmak istemiyorlar. Daha ilerlemeye çalışıyorlar. Projeler gelişiyor, projeler büyüyor. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Yeni kişileri, yeni işe alımcıları yetiştirmeye çalışıyorsunuz ve bu bir süre sonra her zaman kendini tekrarlayan ve böyle bir büyümesi de gereken bir sürece geldi. 2019 yılında One in One fikri bu şekilde ortaya çıktı. 3 kişilik bir ekiple başladık. Başlarda çok fazla bir sermayemiz yoktu ama bugüne gelene kadar herhalde cebimizden 2 milyon TL'nin üzerinde bir rakam harcadık. Tabii o günün dolar kuruna vurduğunuzda bu ciddi bir rakam oluşuyor. Bugün geldiğimiz noktada ise One in One 1 milyon dolar değerlemenin üzerinde bir yapıyla Türkiye'nin en büyük kurumsal firmalarına hizmet veren, ekibi de her değişimde daha da güçlenen bir yapı olmuş durumda. Bugün 16 kişilik bir yapıyla ekibimizle yurt dışında süreçlerimize devam ediyoruz. One in One şimdi klasik işe alım sisteminde baktığınız zaman ne oluyor? İşte işverenler ilan veriyorlar veya bu aday siteleri var. O sitelerden araştırma gerçekleştiriyorlar. Ondan sonra buraya birileri başvuruyor. Bu başvuranları birilerinin araması gerekiyor. Onları birileri aradığı zaman işte bazı sorular soruyorlar. Eğer kriterlere uygunsa gün belirliyorlar ve hadi gel görüşelim, beraber bir mülakat yapalım diyorlar. Sourcing ve screening diyoruz. Bu dediğim şey bir İK'cı için 3 iş günü demek. Aradıkları kişilerin de %88'i dünya ortalamasıdır bu. İlk etapta zaten süreçle ilgilenmiyor. Geriye kalıyor elinizde %12'lik bir aday datası. Onlarla da ilk teması uygun doğru yapmazsanız o zaman da o adayların da %60'dan fazlası bir süreçten çıkıyor, istemiyor, ilgilenmiyor. Elde kalan datayla dünya ortalaması 42 gün olan bir işe alım süreci başlıyor. Bu çok uzun ve operasyonel bir süreç. Eğer bu süreç doğru yönetilmezse işe giren kişi firmada kalıcı kalmıyor ve bizim turnover dediğimiz süreç başlıyor. Operasyon tamamen başarısız oluyor ve tekrar başa dönmek zorunda kalıyorsunuz. Bu ciddi anlamda bir maliyet.
One New One firmaların aslında ellerindeki farklı formatlardaki, farklı platformlardaki CV havuzlarını yapay zeka yardımıyla tek bir tuşa basarak bir havuza alıyor. Bunları yapay zeka ile saniyeler içerisinde sınıflandırıyor. Bu diyor İK'cı ama işe alımcı. Bu diyor İK'cı ama bordrocu. Bu diyor yazılımcı ama .NET yazılımcısı. İşte bu bankacı ama kredi tarafında gibisinden saniyeler içerisinde ayrıştırıyor. Ondan sonra firmalar pozisyonlarını, yani ilanlarını sistemin içerisinde yüklüyorlar. Ondan sonra da tek bir tuşa bastıklarında bizim akıllı eşleşme dediğimiz süreç başlıyor. Tamamen bir saniyeler içerisinde yapay zeka tüm havuz içerisinden bir en uygun adayları seçiyor. O seçtiği havuzu üzerine de kendisi akıllı mülakat dediğimiz mülakatı gerçekleştirip ilk işverenin önüne bizim kısa liste diye tabir ettiğimiz adayları dakikalar içerisinde getiriyor. One New One'da 3 ana modül var. 3 ana modül, bir tanesi yapay zeka ile akıllı aday havuzu oluşturma, yapay zeka ile bu aday havuzunu sınıflandırma ve akıllı eşleme ve mülakat süreci. Aynı zamanda görüşme otomasyonu diye bir, akıllı otomasyon diye bir modülümüz var ve akıllı ücret diye de bir modülümüz var. Burada adaylara ücret teklif ederken, aslında iş teklifini gerçekleştirirken en önemli sorunlardan biridir. Ne kadar teklif edeceğim, nasıl teklif edeceğim? Burada One New One teklif yapılan pozisyonla ilgili adayın yetkinliklerine veya yaşanmışlıklarına göre şu kadar rakama, şu rakama alabilirsiniz veya şu teklif edeceğiniz rakamda alma başarı oranınız diye de işverenlerin önüne bir oran getiriyor. Örnek olarak şöyle ifade edeyim ben size. Diyelim ki bir mağazacılıkta bir bölge müdürü alıyorsunuz. 80 bin lira gibi bir, diyelim ki dışarıda bir rakamı var o noktada. Ama firma o kişiye 60 bin lira öneriyor. Sistem otomatik olarak CV'nin gerekliliklerinden ve pozisyonun gerekliliğiyle bir eşleme gerçekleştiriyor ve iş teklifini yapacak olan kişinin önüne diyor ki bu kişiyi 65 bin liraya %60 şekilde alabilirsiniz ama 80 bin liraya %95 şekilde alabilirsiniz diye önüne bir öngörü sunuyor. Öyle ifade edeyim. Bunu da saniyeler içerisinde gerçekleştiriyor. Akıllı mülakat ne işe yarıyor aslında? Bugün bizim akıllı mülakat diye sınıflandırdığımız yapay zekanın yaptığı mülakat süreci, o bizim eşleştirmeden sonra en uygun çıkan adayları sistem One New One kendisi mülakatlarını gerçekleştiriyor. İster yazılı, ister konuşarak bu mülakatlar süreçleri hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. One New One'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi hızlı ve verimli olması. Siz 5000 kişiyi bir sınava sokmak, bunlarla bir sınav mülakatı yapmak, sınav otomasyonu yapmak, bu 5000 kişiyi bir sürece almak için en az 8 kişi falan çalışmanız gerekiyor böyle bir noktada. One New One 5000 kişiyi saniyeler içerisinde otomasyona sokabiliyor. Mülakat otomasyonlarını gerçekleştiriyor.
Bunlarla beraber de hızlı bir şekilde bütün her şeylerini tamamlatıp sürecini ilerletebiliyor aslında. Bu noktada aslında baktığınız zaman Türkiye'de bir kişiyi ortalama almanın maliyeti, işe almanın maliyeti 30-35 bin liralardan başlar. Bunu ilan maliyeti, bunu işi yapan kişileri, bunların hepsini düşünerek lütfen hesap edin. Müşterilerimiz ortalama bir kişiyi 600 TL maliyetle istihdam edebiliyorlar. Şu anda 21 günde pozisyonlarını kapatıyorlar. Bir pozisyonun bir işverene maliyeti de 600 TL'lerde gibi düşünebilirsiniz. Biz kesinlikle iş arayan adaylardan herhangi bir ücret almıyoruz. Tamamıyla ücretsizdir. Ya bir firma tarafından davet edilebilirsiniz ya da OneLiveOne'a kendiniz girip üye olabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey sisteme girmek. Dünya üzerinde en çok kullanılan CV portallarından bir tanesinden bir tuşa basıp CV'nizi anında çekebiliyorsunuz. O an itibariyle OneLiveOne yapay zeka sizin hangi meslek dalında olduğunuz, ağırlıklı olarak hangi noktalarda meslek dalınızda hangi skill'lerin, hangi becerilerinizin daha ön plana çıktığını, hangi yeteneklerinizin daha ön planda olduğunu veya gelişmesi gereken eksik olan yönlerinizin hangisi olduğunu analiz ediyor ve sizi ondan sonra saatlerce ilan sitelerinde iş aramanıza gerek yok. İlan listelerinde kovalamacı oynamanıza, başvurdum acaba beni arayacaklar mı gibi süreçleri yapmanıza gerek yok. Zaten o andan itibaren OneLiveOne bütün sistemin içerisinde size uygun olan pozisyonları sizinle eşliyor, sizin önünüze getiriyor. Siz bakıyorsunuz pozisyona, aa evet diyorsunuz, bu bana uygunsa tamam diyorsunuz ve pozisyonun sürecine devam ediyorsunuz açıkçası, öyle ifade edeyim. Şu an üye olduğunuzda size uygun bir pozisyon yani birkaç saat içerisinde önünüze düşebilir. Firmalar içinde baktığınız zaman ellerindeki aday havuzunu sisteme entegre ediyorlar. İstedikleri ilanı copy paste şeklinde sistemin içerisine ekliyorlar. Bazı ek sorduğumuz bazı küçük sorulara cevap veriyorlar. Ondan sonra hangi bir senaryoda istiyorlarsa, nasıl bir senaryoda işe alım süreci istiyorlarsa hızlı bir şekilde belirliyorlar. Bu söylediğim şeyler takribi 4 ya da 5 dakika sürer. Sonra da bir tuşa basıyorlar ve arkalarına yaslanıyorlar. OneLiveOne onlar için aday havuzunu search ediyor. Aday havuzunu eşleştiriyor. Onlarla akıllı mülakat gerçekleştiriyor ve ilgilenen gerçekten kriter içi adayı İK profesyonellerin önüne getiriyor. Bugüne kadar 2000'in üzerinde kişi OneLiveOne'dan işe girmiştir. Bu bizi çok mutlu ediyor. Son 3 ayda 580 kişi işe girdi. OneLiveOne'ın klasik ilan sitelerinden ayrıştığı çok önemli bir nokta var. Biz yapay zekayla aslında eşleştirme ve hatta akıllı mülakat süreçlerini gerçekleştiriyoruz. Bu noktada aslında Türkiye'de bir rakibimiz yok. Yurt dışında İngiltere'de, Hollanda'da ve Çekya'da müşterilerimiz var şu anda. Çok yakında aslında biz 15 Aralık gibi versiyon 3.0'ı çıkartacağız. Şu anda onunla beraber çoklu dil sistemini hayata geçiriyor olacağız. Böylece aslında global anlamda baktığınız zaman 15 Aralık'tan sonra Dünyanın her noktasına gidebiliyor noktasına geçmek istiyoruz. One One Escort Teknoloji Yatırım AŞ iştiraki Alesta Yatırım'dan yatırım aldı. Biz onlarla İTÜ Çekirdek sayesinde tanışma fırsatı bulduk. Ben İbrahim Özer'i uzun zamandır takip ediyordum. Yaptığı yatırımları ve teknolojiye sunduğu hizmetleri gerçekten takip ediyordum. Sonrasında tabii ki bize çok, yani bu yatırım süreci bizim için sadece bir para yatırımı ifade etmiyor. Bize gerçekten hedefleri belirlemede, odaklanmamızda ve süreçlerde yaşayabileceğimiz sıkıntılarda çok yol gösterici fikirleri ve geri bildirimleri oluyor. Bu bizim için tabii oldukça faydalı bir süreç oluyor. Çünkü onların deneyimleri hem yurt içinde hem yurt dışında onların bilgi birikiminde faydalanma fırsatı sağlıyoruz. Escort Teknoloji Yatırım Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Özer'le açıkçası tıkandığımız birçok noktada önümüzü açılmasını sağlıyor fikirleriyle ve yol göstermeleriyle. Onların sayesinde 2023 yılında 1 milyon dolar değerleme üzerinden bir yatırım aldık. Şimdiki hatta yeni hedefimiz de bir seneye gelmeden 5 milyon dolar değerlemenin üzerinde yatırım sürecine birlikte yürümek. Bir startup'ın aslında en önemli sorunlarından bir tanesi bazı kaynaklara ulaşma güçlüğü. Açıkçası Escort Teknoloji Yatırım AŞ'nin bu bize yatırımı olmasaydı bu kadar hızlı bir büyüme sürecini gerçekleştirmemiz kolay olmayacaktı. Daha uzun yol yürümek zorunda kalacaktık. Bize çok büyük güç ve bir motor ivme gücü kattı aslında. Biz de o güçle yelkenleri pupa açtık ve ilerliyoruz açıkçası. 2025 yılına geldiğimizde en az 5 ülkede pazarda ciddi anlamda yer edinmiş olmak, işe adaylar nezdinde, o ülkedeki adaylar nezdinde ben işimi One One'la hatta o veya Ono'yla, Ono bizim yapay zekaya verdiğimiz isim bu arada. Ben kariyerimi onolayabilirim dedikleri bir duruma gelmek istiyoruz. Girişimci olmak öncelikle risk almaktan geçiyor. Kendi konforunuzdan uzaklaşmanız gerekiyor. Kendi konforunuzda veya kurulu düzeninizden çıkamadığınız bir noktada girişimci olmayı hayal bile etmeyin. Çünkü o işe odaklanmadığınız sürece, yan iş olarak yaptığınız sürece o startup'ın başarılı olma şansı sıfır. Bu yüzden de sizin gerçekten riskleri alıp hatta kazandığınız paraları bile, o an çok güzel bir para kazanıyor olabilirsiniz ama o paraları bile bırakıp tamamen yeni startup'ınıza, o hayalinize odaklanmanız gerekiyor. Bu sabır aslında ve çok çalışmaktan geçiyor.